Bu video, liderliği yalnızca yönetmek değil, ruhun öze doğru yolculuğu olarak görenlere sesleniyor. Metehan ismini duyduğunda içinde ne canlanıyor? Sadece bir hükümdarın adı mı? Yoksa kalpten gelen bir istikamet, adaleti ışık gibi taşıyan bir ruh sesi mi? Çünkü Metehan sadece bir isim değil, liderliğin içsel şuurunu ve ruhsal adanışın özündeki sarsılmaz sesi taşır. Bugün birlikte Metehan ismini incelerken, onun yalnızca bir tarih anısı olmadığını, içimizdeki öz liderliğin ve ruhsal istikametin bir çağrısı olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan, şimdi birlikte adaletin, ruhsal gücün ve öze sadakatin izlerine doğru yürüyelim. Metehan ismi iki kelimenin birleşimiyle oluşmuştur. Mete, Türk tarihinde Büyük Hun İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk büyük kağanı olarak bilinen Mete Maut'un adından gelir. Mete, disiplinli, stratejik ve adaletli bir yönetimi temsil eder. Han, Türk ve Orta Asya geleneklerinde büyük lider, hükümdar anlamına gelir. Dolayısıyla Metehan ismi, büyük lider, adaletli yönetici anlamını taşır. Bu isim sadece bir liderlik sıfatı değil, bilgelik, stratejik görüş ve öze sadakat değerlerini barındırır. Metehan ismi, içsel liderliğin ve ruhsal sorumluluğun sembolüdür. Ruhsal düzlemde Metehan, yön bulamayanlara ışık olmak, kaos içinde adaletle yürüyebilmek, kendi nefsinin lideri olabilmek anlamlarını taşır. Metehan, kendi ışığını kaybetmeden başkalarına da yol olabilmeyi simgeler. Metehan ismini taşıyan bireyler genellikle stratejik düşünen, sorumluluk almaktan korkmayan, adalet duygusu güçlü, doğal liderlik yetenekleri taşıyan kişiler olur. Ancak bu kişiler için en önemli sınav, gücün sınırlarını bilmek ve liderliği kibirle değil, tevazu ile taşıyabilmektir. Hayal et ki içinde bir yol var. Bu yol bazen çetin, bazen sarp ama her adımda ışığı kendi içinden taşıyan bir rehber var. İşte Metehan ismi bu içsel rehberliğin kendi ışığıyla karanlıkları yarmaya cesaret eden bir ruhun adıdır.
Metehan ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Ancak adalet, liderlik ve hikmet kavramları İslam öğretilerinde çok yüksek değerlere sahiptir. Kur'an'da liderlerin adaletle hükmetmesi emredilmiştir. Nisa Suresi 4-58. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüzden sorumlusunuz buyurarak liderliğin sorumluluğuna işaret etmiştir. Tasavvufta ise iç liderlik kavramı, nefsi yenip kalbi Allah'a teslim etmenin yolu olarak anlatılır. Bu anlamda Metehan hem dünyasal hem ruhsal liderliğin sembol isimlerinden biri olur. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim içimdeki Metehan hangi yolları aydınlatarak beni öze yaklaştırıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Metehan isminin taşıdığı liderliği ve ışığı birlikte keşfedelim. Yeni anlam yolculuklarımız için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.